Al şunu.
İlaydacığım bir karışıklık olmuş da ben bunu sana böyle takdim edeyim.
Ya. Yeni yılı kutlu olsun.
Bizden başlamadan bitti aşk hayatım ya.
Güle güle kullan. Oh.
Benim buna çok uygun bir formam var Can. Akşam formayı giyerim. Sonra bu eldivenleri takarım. Sonra bir fotoğraf çekerim. Sana yollarım. Nasıl?
Kızım senin saçını başını yolarım yani.
Hayatım.
Pis Can!
Hey hey hey.
Bir de, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun hayatım?
Ne ne yapıyorum ya? O ne yapıyor asıl?
Ama yakışıyor mu hiç yani?
Ya ne yani? Alt tarafı bir forma. Benim de formam var. Ben de giyinirim. Ben de yollarım fotoğrafımı sana.
Gerçekten mi?
Can.
Ya ne ne bileyim yani Allah Allah. Öyle şeyler söyleyince sen...
Biz de dans edelim mi? Hadi ya. Hadi.
Ee,
Yaklaştır sana yavaş yavaş kendini bana. Al içine tekrar derinine sakla kat kasırgana. Yalan söyleme bak gözlerime bitmiş olamaz.
Ya bir şey diyeceğim.
söyle.
Baksana Barış'a. Bir de Zeynep. Üzüldün mü? Onlar tek başlarına duruyorlar öyle. Ben Barış'la dans edeyim, sen de Zeynep'le dans et.
Evet. Şu anda.
Evet şimdi. Ya hadi. Hadi lütfen.
Tamam. Ee, dans edelim mi?
Biz.
Yani gel hadi dans edelim. Gel.
Biz de dans edelim mi?
İyiyim ben böyle.
Hadi ne olur gel.
İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için.
Üzme kendini bu kadar lütfen.
Tamam. Üzmeyeyim. Üzmeyip de ne yapacağım peki?
Düzelecek her şey, merak etme.
Ha. Herkes düzeliyor zaten.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında.
Ee, ben bir Barış'a, Barış'a bakacağım.
Ne yaptınız? Neredesin?
İyi, herkes evine dağıldı. Sorun yok yani. Kerem mekanda kalmak istedi. Ben de Barış'ı bıraktım, yanınıza geliyorum şimdi.
Tamam. Biz de sahildeyiz Zeynep'le.
Tamam, yaklaşınca ararım ben sizi.
Kerem neredeymiş?
Ya Kerem mekandaymış. Can da birazdan yanımıza gelecek. Hadi gidelim biz.
Ya sen git, ben biraz daha burada kalmak istiyorum.
Hayatta olmaz ya. Bir sürü sapık vardır şimdi dışarıda.
Hiçbir şey olmaz bana. Canım arkadaşım, mutlu yıllar. Bu sene her şey istediğin gibi olur umarım.
Umarım hepimiz için. Ha, bu arada eve gidince mutlaka haber veriyorsun, tamam mı?
Tamam, sen merak etme. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi bakın bu taşları alın. Benim dediklerim çıkınca denize atarsınız. Tamam. <laughs> Tamam oldu.
Yalancı. Size de aynısını söyledi değil mi? Siz birbirinizin kaderisiniz. Sizin kaderiniz birlikte yazılmış. Dediklerim çıkınca taşı denize atın. Evet. Hı hı. Ya senin bize bunu yapmaya ne hakkın var ya? Senin bizim umutlarımızla oynamaya ne hakkın var?
Bizim bir farkımız yok değil mi? Herkes aynı şeyi söylüyorsun. Sırf para için yapıyorsun.
Ya ne yapacaktım? Benim işim bu kızım. Benim işim insanların duymak istediklerini söylemek, onlara umut vermek.
İnanmıyorum ya.
Bu taşın bir anlamı yok. Sadece bir taş. Ona anlam yükleyen sensin.
Benim tabii. Başka kim olacak ki zaten?
O zaman bana niye kızıyorsun? Kendine kız.
Doğru. O da doğru. Eskiden bir sürü liste yapardım ben. Yeni yıldan ne bekliyorum? Ne istiyorum? Alt alta sıralardım. Sayfalar doldururdum. Bir türlü bitmezdi isteklerim. Mutlu olmak isterdim. Bir sürü arkadaşım olsun isterdim. Yüzüm gülsün hep. Hiç yalnız kalmayayım. Sevdiğim insanlar mutlu olsun. Hiç ayrılmasın. Ama bu sene
Melis? Melis sen misin? Ya Melis ben sana gelme demedim mi?
ben yeni yıldan tek bir şey istedim. Tek bir şey.
Only you can make all this world seem right. Only you can Make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do, and to fill my heart with love for only you. Only you.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.